İkinci Dünya Savaşı'nda Japon işgali başladığında Hollanda zulmünden kurtulduğunu zanneden ama Japon işgali döneminde dört milyon insanını yitiren Endonezyalılar Japonlar çekildikten sonra da Hollandalılara karşı bağımsızlık savaşı vereceklerdi. Neyse ki Hollandalılar Japonlar gibi soykırım konusunda yetenekli değillerdi ve Endonezya'nın Kurtuluş Savaşı'nda yüz bin kişi ölecek. O dönemler Endonezya için çok kanlı yıllardı. Endonezya gibi kalabalık bir ülkede herhalde öldürecek adam bulmak kolay olsa gerek. Japon ve Hollanda kırımları oldukça fazla gibi gelse de o dönemki nüfusun yine de yüzde beşi kadar ediyordu. Yine de ülke kurulduğunda kimi bölgelerinde ciddi iş gücü, bakıma muhtaç insan oranı, idari yapılanma, salgın hastalıklar gibi ciddi sorunlar yüzünden savaşların etkisini onlarca yıl üzerinden atamayacaklardı. Endonezya için A B D'nin Müslüman versiyonu desek tam yeridir. Eski A B D Başkanı Barack Obama'nın İslam dünyasına örnek ülke olarak gösterdiği model ülke olan Endonezya tıpkı A B D gibi kendi insanları üzerinde bir ulus yaratma projesini takip etti ve halen de ediyor. Özellikle de Suharto diktatörlüğünün hüküm sürdüğü bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında bu proje ağır şiddet içerecek şekilde uygulanıyordu. Endonezya dünyada en çok Müslümanın yaşadığı ülke. iki yüz elli milyondan fazla insanın neredeyse yüzde sekseni Müslüman. Endonezya'da Müslüman nüfus Büyük Sunda adalarında yoğunken yüzde onluk Hristiyan toplumunun Çin ulusuna ait olanları batıdaki Sumatra ve Java'da, Çinli olmayan Hristiyanlarsa doğudaki adalarda özellikle de Timor ve Papua'da çoğunluk halindeler. Ülkede yaşayan Çinli azınlık diğer diaspora Çinlilerinden farklı olarak genelde Budist değil Hristiyanlar. Bunun nedenini Hollanda sömürgesi dönemi oluşan ticari ve siyasi ilişkilere bağlamak gerek. Çinlilerin yine de az sayıda da olsa diğer uzak doğu dinlerine tabi olanları da kalmış durumda. Öte yandan diğer dini azınlıkları Hindular, Budistler ve diğerleri oluşturuyor. Endonezya bir ulus devlet olmadığı ve üç yüzden fazla etnik halkın ve bir o kadar da farklı dilin sömürge döneminde oluşan sınırlarda ilk defa bir araya geldiği bir devlet olduğu için kuruluşundan beridir toplumsal projelere maruz kalıyor. Bu proje şöyle. Kurulduğu günden bu yana toplumu bir arada tutmak adına bir ulus devlet yaratma projesi takip ediliyor. Bunu A B D'deki Amerikan Ulusu projesine benzetebiliriz. Fakat bu proje ancak ortak bir düşünce yapısıyla gerçekleştirilebilir. A B D'de ulus devlet yaratmak için ortak bir düşünce yapısına ihtiyaç yok. Çünkü orada para var. Ama Endonezya'nın parası da yok. İşte bu yüzden çoğunluğun takip ettiği din olan İslam, ulus yaratma projesinin temel yapı taşı oluyor. Ulus yaratma projesi ülkenin kuruluşundan beridir var olsa da bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında daha ağır görülüyordu. Eğer ülkenizi bir arada tutmak ve bunun için ülkenizi bir ulus devlet haline getirmek ve ulus devleti yaratmak için dini kullanmanız gerekiyorsa o zaman dini çoğunluğu mutlak hale getirip bunu muhafaza etmek için diğer dini azınlıkları da eritmek, eritemiyor iseniz yok etmek kaçınılmaz hale geliyor. Çünkü eğer böyle yapmazsanız dini azınlıkların çoğunluk olduğu bölgelerin ülkeden kopma tehlikesi yüksek olur ve bu yüzden buralarda çoğunluk haline gelmeniz gerekir. Ulus yaratma projesi özellikle Suharto diktatörlüğünün hüküm sürdüğü yıllarda tam bir soykırım dalgası meydana getirdi. İlk başlarda yarım veya bir milyon, hatta bazı kaynaklara göre iki üç milyon Çinli ideolojik sebepler öne sürülerek katledildi. Aslında bu soykırım bir komünist avıydı ama Komünist Parti'ye üye verenler çoğunlukla Çinliler olduğundan komünist avı aynı zamanda Çinlilerin avına dönüşmüştü.
Tıpkı bizim ülkemizde sağ sol çatışmaları döneminde sol diyerekten Alevi azınlığın sürekli hedef tahtasına oturtulması gibi bir durum vardı. Yine Doğu Timor'un işgali sırasında yüz elli binden fazla Doğu Timorlu Katolik öldürüldü. Bu ölümler özellikle işgalin başladığı ilk dönemlerde yaşanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen arasında o dönemki Doğu Timor nüfusunun beşte biri veya dörtte biri soykırıma uğradı. Tabii bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında Kamboçya'da Kızıl Kmerler tarafından bir milyon insan öldürülüyor olduğu için dünyanın gündemi Doğu Timor'dan ziyade Kamboçya'nın üzerindeydi. Bu yüzden Doğu Timor mevzusu Kamboçya'nın gölgesinde kalmıştı. Ülke zulümden ancak bin dokuz yüz doksan dokuzda Suharto'nun iktidardan düşmesinden bir yıl sonra kavuşabildi. bin dokuz yüz doksan sekizde Suharto'nun öğrenci eylemleri sonucu istifa etmesinin ardından yeni göreve gelen hükümet Doğu Timor'daki hak talebinden vazgeçti. Batı Papua'nın kaderi ise Doğu Timor'daki gibi olmadı. bin dokuz yüz altmış üç yılında başlayan işgalden bu yana beş yüz bin Papualı protestan öldü ve halen Batı Papua'da işgale direniş ve soykırım halen devam ediyor. Bölgede Papualı ayrılıkçılar bağımsız olmak veya Papua Yeni Gine ile birleşmek için bazen siyasi bazen de silahlı mücadele veriyorlar. Sadece bu değil, ülkede sürekli dini azınlıklara, yabancı misafirlere ve uluslararası temsilciliklere saldırılar gerçekleşiyor. Bunların en meşhuru Bali Adası'ndaki iki bin iki yılında iki yüz iki kişinin öldüğü ve turistlere hedef alan saldırılar serisiydi. Ayrıca Bali Adası ülkede Hindu azınlığın yoğunlukta yaşadığı tek bölge. Bunların birçoğunun sebebi ise ulus yaratma projesinin din üzerinden yürütülmeye çalışılması. Yani dinin kullanılması yüzünden toplumun belli kesimlere karşı radikalleşmesi. Eski A B D Başkanı Barack Obama'nın İslam dünyası için model ülke olarak gösterdiği Endonezya'nın ulus devlet projesi bütün dini azınlıklar için bir felaket oldu. Yani anlayacağınız birlik ve beraberlik değil, soykırım ve bölünme getirdi.